Komutanım, vadinin sol tarafı emniyete alındı. İlerlemeye devam ediyoruz.
Vadinin sağ tarafını emniyete aldık komutanım.
Anlaşıldı, devam ediyoruz.
Selçuk, devam ediyoruz.
Mevzi al! Mevzi alın! İyi misiniz? Bir şey var mı?
İyiyim. İyiyiz komutanım.
Var komutanım.
Ne var lan?
Çay borcum var.
Şerefsiz. Turan, Selçuk, bir yönde kanas. Tekrar ediyorum, bir yönde kanas atışı. Susturun şu herifi. Bayram, Murat. Bizimkiler halledene kadar tek atışta oyalayın şu herifi.
Ben de komutanım.
Komutanım herif çok rahat.
Şimdi bozulacak onun rahat, sen merak etme. Bir kuyruğunu çıkarsın. Bayram devam et.
Ben de komutanım.
Serdar sen çıkarma kafanı oradan.
Ya çıkaramıyorum ki zaten. Fena yakaladı.
Komutanım temiz.
Anlaşıldı Turan, kaç kişilerdi?
Keskin nişancı ve yancısı komutanım. İkisi de etkisiz.
Tamam kardeşim, dikkatli olun. Biz devam ediyoruz.
Emredersiniz komutanım. Hadi gidelim.
Eyvallah. Geride pusucu bırakmış komutanım. Herif işi ciddiye alıyor.
Biz de alacağız Bayram. Biz de alacağız. Hele bir kuyruğunu çıkarsın da. Emre, Galip, o tarafta durum nasıl?
Komutanım, burası temiz. Temas yok.
Anlaşıldı, dikkatli olun.